Zeliha Çoban'ın odası. Neredesin? Neredesin bakalım? iki yüz altmış altı. Güzel. İşte kavuştuk Zeliş'im.
Kıpırdama!
Ne?
Kıpırdama. Kal orada, hareket etme yoksa beynini patlatırım.
Yaklaşma. Kızın içeride. Gebertirim onu.
Zeliha içeride değil gerizekalı. Sana oyun oynadık, o da boş.
Usta. Usta ne oldu? Ne oldu usta?
Allah kahretsin.
Abi ne yaptın?
Giray vuruldu.
Abi sen vurmadın mı?
Hayır, başka biri. Biri odadan ateş etti.
Şşt! İçerideki! Silahını at! Dışarı çık! Çık!
Kızım.
Baba. Zeliş ne yaptın sen?
Şarjım yok. Telefonum da çantamda ama.
Al. Al benimkinden al.
Arda sen var ya çok iyisin.
Ben senin hep iyi olmanı isterim Zeliha.
Sağ ol.
Zeliha'yı aldık çıkıyoruz. Klinik temiz. Giray'a tuzak kurabiliriz. Ne oldu?
Aa, şey yok, teyzemin numarası aklıma gelmedi de. Neyse evde görüşürüz nasılsa.
Hadi gidelim.
İyi. Hadi gidelim o zaman gel.
Gel buraya. Gel buraya.
Biz.